Esenlikler değerli insanlar, birlikteyiz. Gündemde biliyorsunuz bir tarikat şefi öldü. Bütün basın onun haberini veriyor. Bu cuma günkü cenaze merasimine devletin en başındaki insan katılıyor. Daha önce taziyeler yayınlıyorlar. MHP Genel Başkanı işte. Devletin başındaki adam. Meclis Başkanı. Öğretmenlere, mühendislere, bilim insanlarına küfür ediyorlar. Doktorlara küfür ediyorlar. Hukukçulara küfür ediyorlar. Ama kötürüm bir tarikat şefi öldüğü zaman devlet erkanı taziye yayınlamak için sıraya giriyor. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Ülke tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte karanlığa gömülmüş demektir. İnsanlıktan çıkmış, demokrasi rayından fırlamış, karanlığa gömülmüş. Sonuç nedir? Ne olacak? Çalışacağız. Başka çaremiz yok. Çalışacağız. Karanlığı yerin dibine gömeceğiz. Bir daha çıkmamak üzere. Başka şansımız yok. Ne demek ya, o ülkenin en yüksek mevkiinde oturan bir insan kıçı kırık bir tarikat şeyhinin cenazesine katılması, taziyeler dilemesi, bilmem ne falan, şöyle faydalı oldu, böyle faydalı. Ne faydası oldu ya? Topluma ne faydası oldu? Etrafındaki uyuşturduğu insanları soymaktan, sömürmekten, zehirlemekten başka ne faydası oldu ya? Ve bir de yayınlamışlar, bildiri yayınlamışlar cenazesine kadınlar gelmesin diye. Bunlar biliyorsunuz cübbeli, sakallı, uzun sakallı, çarıklı, kafasında işte bağlamalı, fesli bilmem ne külahlı, acayip bir giyimler var. Atatürk düşmanı, insanlık düşmanı, cumhuriyet düşmanı, laiklik düşmanı, devletin içerisine sızmış bir tarikat. Lideri de kötürüm. Kötürüm ya.
Onun dininin bir gerçekliği olsa ona faydası olur ya. Yıllardır, yıllardır oturak şeklinde altına pisledi ya. Gerçi belki de pislediğini yiyorlardı müritler. Sağzını, selini, salyasını, sümüğünü kapışanlar kıçından çıkanı da belki de ya yiyorlardı ya da nasıl temizliyorlardı. Şimdi diyeceksiniz ki ne biçim konuşuyorsun? Evet, o biçim konuşuyorum. Bunlar övgüye mi layık yani? Türkiye'yi karanlığa çeken bu kara sesler, zifiri karanlıklar, Cumhuriyet düşmanı, modern hukuk düşmanı, laiklik düşmanı, halk düşmanı daha doğrusu. Kim ki halkı bu karanlığın içerisinde tutmaya çalışıyor, halk düşmanıdır. Hiçbir tarihin hiçbir döneminde dinle yükselmiş, kalkınmış, refah seviyesi yükselmiş bir toplum var mı ya? Var mı bir toplum? Gösterin diyoruz. Yok. Peki nedir bu? Bu nedir yani? Yarın bir bilim insanı Türkiye'ye hizmet etmiş, dünyada ün salmış bir bilim insanı ölse bu devlet erkanı böyle sıraya geçecek, cenazesini böyle şey yapacaklar mı? Bütün kanallarda canlı olarak verecekler? Vermeyecekler. Nice bilim insanları, Türkiye'ye hizmet etmiş, insanlara hizmet etmiş, eğitimciler, mühendisler ölüyorlar. Hiçbirinden haberimiz oluyor mu? Olmuyor. Peki nedir bu kıçı kırığın? Değeri nedir ya? Değeri nedir ya? Topluma verdiği şey nedir? Biliyorsunuz bunların tarikatlarında 1990'larda iki tane cenaze çıktı oradan. Minder kavgasında. Şimdi bu öldü. Bakalım ne olacak? Mindere, şimdi bu cübbeli Ahmet dedikleri şarlatan oraya mı oturacak? O mindere mi oturacak? Yoksa oğlu mu oturacak? Nakşibendi tarikatının bilmem neyinin, bilmem Halidiye kolunun bilmem ne zıkkımı. Şuraya bak ya. Devlet erkanı sıraya geçiyor. Baş sağ olsun diyor. Cenaze törenine katılıyor. Bu ne demektir? Bu Bu aklı başında insanların, devrimcilerin, Atatürkçülerin, ilerici aydınların çok işi var demektir. Çok çok işi var demektir. Türkiye'de laiklik bitmiş ya, esamesi kalmamış. Okullarında hürafalar okutuluyor. Devletin en zirvesindeki adam tarikatlar kıçına takılmış. Gidiyor el ayak öpüyor. Kıç yalıyor. Devletin onuru, itibarı yerlerde sürünüyor. Sağa sola dava açıyor bunları söyleyenlere de. Bir taraftan Kürt halkını terörize ediyor. Bir taraftan gericilerle kol kola. Türkiye toplumun yörüngesi şaşmış ya. Bakıyorum şöyle izliyorum. Bir gerici yobaz ya. Geberen bir gerici yobaz. Bütün kanallar şak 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 haber veriyor. Altına sıçan bir gerici yobaz. Ve hiçbir faydası olmayan topluma. Üstelik de zararı olan. Mustafa Kemal Atatürk kapatmadı mı bu tarikatları, cemaatlere, tekke ve zaviyeleri kapattı. Niçin kapattı? Zararlı olduğu için kapattı. Eğitim birliğini sağlamak için. Biz çocuklarımıza modern eğitim veremezsek işte buralar yeşeriyor. Bu zifiri karanlıklar yeşeriyor. Umarım yarın birbirlerine girerler, silah silaha girerler, birbirlerini öldürürler. O minder için. Ve insanlar gerçek yüzlerini öğrenir. Ne diyeceğimi şaşırıyorum değerli insanlar. Gerçekten. Dediğim gibi yani bir bilim insanımızı kaybetmiş olsak inanır mısınız kimsenin haberi olmaz ya. Kimsenin haberi olmaz. Şuraya bakın ya. Kötürüm, oturak bir adam etrafına toplamış, yok bilmem ne şeyhi, bilmem ne şık. Efendimiz diyorlar ya. Efendimiz diyor ya. Böyle din yerin dibine girsin ya. Yerin dibine girsin, bir daha çıkmasın ya. Gördük işte cemaatin bir tanesine karısını, kızını, gelinini, yakın akrabalarını, kendisini götürüp dizdittiriyor ya. Nur çeşmesi diyor ya. Bunlar da keza aynısı. Bunlar kadını çuvala sokarlar. Dediğim gibi erkekleri uzun sakal, cübbe, sarık böyle gezerler. Neden? Atatürk neyi yasaklamışsa hepsini görünüm olarak gösteriyorlar. Görünüm olarak gösteriyorlar. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey. Böyle bir şey İslam ülkelerinde de yok. Biz başka bir şeyiz ya.
Hazır laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olma yolunda devleti dönüştürdüler. Yobaz, gerici, çete, soyguncu, katliamcı, işkenceci bir devlet haline getirdiler. Cezaevlerinde işkence oluyor. Karakollarda işkence oluyor. Geçen gördük ki, söyledim, videoda da söyledim ya, bir eve gidiyorlar. 40-50 kişi cemselerle yahu yüzlerce mermi sıkıyor ya. Bir insan alacak oradan ya. Yüzlerce mermi. Tam bir faşist dalga ya. Tam bir faşist zihniyet ya. Gerici, yobaz. Bunların eline güç verdiğin zaman insan doğrar bunlar ya. Çabamız, derdimiz de budur zaten. Bunlara fırsat vermemek ama iktidarı ele geçirdiler. İktidarı ele geçirdiler. Devletin kurumlarını ele geçirdiler. Kokuttular ya. Kokuyor. Devletin kurumları, eğitim kokuyor. Bakınız eğitim yerlerde sürünüyor. Ticaret yok, ekonomi yok, üretim yok. Sanat bitti. Sanatın her türlüsü. Heykelcilik var mı Türkiye'de? Bale salonları var mı Türkiye'de? Tiyatrolar çalışıyor mu? Sinemalar çalışıyor mu? Kültür evleri var mı? İnsanlar gidip oralarda saz, söz öğrenebiliyor mu? <laughs> Yazık o ülkeye. Gerçekten yazık. Getirin o zaman cübbeli orada güzelce işte şey de biliyor, Kur'an da biliyor, hadisler de iyi biliyor. Koyun koltuğa otursun oraya. İşte öyle söylüyor ya. Elif B'yi öğrenmediğimiz için ekonomimiz kötü oluyormuş, bilmem ne oluyormuş falan. Şimdi değerli insanlar, işin gerçeği nedir biliyor musunuz? İşin gerçeği şu. Bunlar sadece bunlar değil, İsmailağa Cemaati değil. Bir sürü cemaat var. Yani diyelim ki 15 tane, 20 tane tarikat varsa veya 10 tane tarikat varsa yüzlerce cemaat var. Yüzlerce. Bunların hepsi bir zehir. Karanlık. Ülkeyi bir adım ileriye götürmez ya. Zihinsel olarak geriye doğru gidiyoruz. Zihinsel olarak. Bırakın hırsızlığı, arsızlığı, şunu bunu. Onlar düzelir. Ekonomi de düzelir. Zihinsel olarak fakirleşiyoruz. Okulların büyük bir bölümü ilahiyate dönüştü. İmam Hatip'e dönüştü. Bilim askıya alındı. Hukuk askıya alındı. Laiklik askıya alındı.
Hala hala uyuşuk uyuşuk, sarhoş olmuş gibi dolaşıyoruz. Ne zaman aykırız bilmiyorum. Bunu söylemek istedim değerli insanlar. Gerçekten Türkiye'nin işi çok zor. Zor ve zor. Önce bunu bir yırtmamız gerekiyor. Nedir o? Dinci gericilik. Dinci gericilik iliklerimize işlemiş. Irkçı faşistlik iliklerimize işlemiş. Bunlardan bir kurtulmamız gerekiyor. Toplumumuzla kucaklaşmamız gerekiyor. Barışmamız gerekiyor, kucaklaşmamız gerekiyor, birbirimizi sevmemiz gerekiyor, birbirimize güvenmemiz gerekiyor. Bu da ancak laiklikle olur. Laikliğin olmadığı yerde, din toplumunun olduğu yerde savaş olur. Haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik olur. İnsan hakkı olmaz, kişi değeri olmaz, kişisel özgürlükler olmaz, toplum özgür olmaz. İnsan beyni özgür olmayınca da gelişme olmaz, üretim olmaz. Çağı yakalayamayız, geride kalırız. Daha da geride kalırız. Neyi bekliyoruz anlamıyorum. Esen kalın. Yarın akşam o büyük insanı konuşacağız. Gerçekten kimdi bu Atatürk? Ne yapmak istedi? Neler yapabildi? Neler yapamadı? Kimlerle çalıştı? Kimlerle çalışamadı? Kimdi bu insan? Onu yarın masaya yatıracağız. Değerli insanlar, Sayın Profesör Doktor Celal Şengör ve yine Sayın Profesör Doktor Ali Polat ile. Saat 22'de hiçbir yere randevu vermeyin. Bu kanalda, YouTube kanalında 22'de, saat 22'de Türkiye saatiyle buluşmak üzere yarın. Esen kalın. Çok şey konuşacağız yarın.